Mazota ve gübreye gelen ard arda zamlarla beraber fındık üreticisi bu sene oldukça zor durumda kaldı. Yaşanan tüm bu olumsuzluklarla beraber Ordu'da etkili olan kar yağışıyla birlikte fındık üreticisi şimdi de zirai don endişesine kapıldı. Fatsa Ziraat Odası Başkanı Haydar Gürsu etkili olan kar yağışının fındığa oldukça faydalı olduğunu belirterek üreticilerin endişeye kapılmaması gerektiğini söyledi.
Kar fındık için zamanlı olmuştur. Fındık yaprak açmadığı için hiçbir zarar söz konusu değildir. Kar suyu topraktaki potasyum, kalsiyum, demir gibi mineralleri çözerek bitkilerin beslenmesini sağlar, bitkilerin azot ihtiyacını karşılar.
Artan gübre maliyetleriyle beraber üreticinin oldukça zor durumda kaldığını belirten Başkan Gürsu, üreticilere devlet desteği verilmesi için yetkililere çağrıda bulundu.
Artan gübre maliyetleri nedeniyle üreticilerimiz gübre atamamaktadır. Tarımsal üretimde girdi maliyetleri karşısında devletimizin üreticilerimizi koruması ve acilen önlem almasını beklemekteyiz.